Kartını da mı istemiştiniz? Sadece resim mi yoksa?
Teyze.
Geceleri akıyoruz. Işıltılı terliğimi de çek.
Metin Bey, ne diyorsunuz bu duruma?
Niye Metin diyorsun kız? Mete ne güzel adam. İçin çocuk okuldan çıktı.
Yenge.
Merhaba.
Dayıyı da gösterelim.
Bunlar hatıra kalsın.
Aynen kal.
O restoranlarda hani
Arkadaşlar, kuzenimle buluştum, göstereyim size. Yağmur ve annesi yengem. <laughs> Şimdi yemek yedik. Şimdi de tatlıcıya gidiyoruz.
Tatlıya geçiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Cumba'ya gidiyoruz.
Görüşürüz. <laughs> Hı. Önden sütümüzü içelim. Merhaba. Bilin bakalım ben neredeyim? Antep'teyim. <laughs> Antep'i çok seviyorum. Bakın. Şimdi kahvaltı yapacağız hemencik. Ondan sonra dışarıya çıkacağız. Sizi de alacağım yanıma. Antep'teyiz. Çok sevinçliyim.
Elektrik gitti. Buranın tipik şeyi işte çeyizciler, çamaşırcılar.
Aynen.
Evet. Mete sen çatıyı mı karaltacaksın böyle?
Buralar da daraldı.
Arkadaşlar şimdi terziye geldik. Birkaç işlem olacak. Eski caddedeyiz zaten.
Teyze şu.
Kapalı çarşıdayız. Eski ım, çarşıdayız.
Hı.
Burası Gaziler Caddesi.
Evet.
Arkadaşlar eski çarşıya geldik. Buranın yeni çarşısı da var. Şimdi eski çarşısındayız.
Onların bunu geliyormuş.
Birkaç e, işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Sizi de beraberinde gezdireceğim.
Kuyumcu falan hani.
Aa, buranın içi çok güzelmiş anne.
Girelim mi?
Bir kahve içelim mi teyze?
Gelin hadi şuraya. Bunu burada ne gezdiriyor?
Vay be.
Arkadaşlar şimdi bir kahve içelim dedik. Bakırcılar Çarşısı'na geçmeden. Millet Hanı diye bir yer var. Oraya oturduk. Kahvemizi içiyoruz. Arada da kaplumbağalar geziyor burada. Çok tatlılar. <laughs> Gösteririm birazdan size.
Yani açlıktan çok ölen olmuş o zaman. Antep savunması. Teslim olmamışlar.
O ne?
Buranın yöresini tahtanın üstüne işliyorlar.
Evet.
Bak kılıçlar filan. Çerçeveler. Mücevher çerçeveler. Ama bu tak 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 dövdükleri aşağı gel girelim.
Hani özellikle şeyi söyleyeyim, kimseye vermemesi gerekiyor.
Gel içeriye bakalım.
Ne içersiniz öncelikle onu sorayım.
Soğuk olsun ya. Ben soğuk istiyorum.
Li- limonatam var.
Yolda mı kaldın?
Orası gibiydi.
Akraba ziyaretimizi de yaptık değil mi Cemile?
Evet ya.
Neredeyiz şimdi biz?
Duygulandık. Şimdi biz Gazi Kent'teyiz. Melis'in küçüklüğü çok geçti buralarda.
Evet.
Çok komik anılarımız var buralarda.
Arkadaşlar eve geldik artık.
Kapıyı kapatsalar iyi olur aslında.
Yatacağız. Yarın sabah köy yolu var. Bizi bekler. İnşallah. Yorulduk bayağı bugün, bayağı gezdik. Öyle işte. İyi geceler. Kapatıyorum. Günaydın arkadaşlar. Biz bugün köyümüze gideceğiz. Antep'e çünkü gelme sebebimiz hem akrabalarımızı ziyaret etmek hem de biraz böyle tadından, lezzetinden tatmak. Hem de yemek yemek tabii ki. Çünkü Antep'teyken yedi yirmi dört yemek düşünüyorsunuz, başka bir şey düşünmüyorsunuz. Bugün de istikametimiz köy. Adıyaman'da bizim köyümüz. İşte Adıyaman Kösüklü köyüne gidiyoruz. Çok heyecanlıyım çünkü uzun zamandır gitmedim oraya. Teyzem orada, onu ziyaret edeceğiz. Ay burnumda bir sinek var. Öyle işte. Teyzelerimi bekliyorum, onlar insin. Ondan sonra yola çıkacağız. Çok sevinçliyim. Hava bugün yine çok sıcak. Ama böyle, e, dayanılmayacak bir sıcak yok. Daha çok böyle, ım, kuru sıcak olduğundan dayanabiliyorsunuz. Öyle işte, köyde görüşürüz. Yolculuk başlasın.
Komple sade olsun ya. Komple sade olsun bana da o şey yap. Bana.
Bak ne kadar güzel.
Pazarcıktayız. Ee, birkaç e, meyve, sebze bir şeyler alacağız köye, teyzeye. Öyle. Şimdi market manavdayız. <laughs> Hilmi, çekme.
Ben hiç bu ne kadar da böyle gidersin. İşimiz var, Gölbaşı. Ya. Biraz
Biliyorum.
Camimiz. Evet, hatırlıyorum. Burada oturuyorduk. O aşağıda da düğün alanı var. Öyle.
Bak
Yıkan.
Tamam.
Teyze su ver bize.
Sen top sektirmesini biliyor musun? Sen benden daha iyi sektirir misin? Hadi o zaman. Saydın mı? Hadi. Tamam yeter yeter teyze.
Sağ ol teyze.
Bir tane daha var.
Yeter.
Yeter yeter vallahi yeter.
Yiyin oğlum yiyin.
<laughs> Hadi öptüm.
Annene çok çok selam söyle gidersin.
Tamam söylerim.
Hadi güle güle.
Güle güle.
Kızım. Wo bist du?
Vay, Nuri geldi, Nuri geldi, Nuri, Nuri.
Nuri. Arkadaşlar şimdi köyümüzdeyiz, Kösüklü köyünde. Mezarlığa gittik. Sonra biraz e, köyü gezdik. Şimdi de inekler geldi. İşte birkaç e, kesim göstereceğim size. Birkaç e, köyün videolarını göstereceğim. Burada zaten tek yaşlılar kaldı daha çok. Gençler falan İstanbul'da, Antalya'da, Antep'te falan. Oralardalar. Öyle. Şimdi teyzemin evini size göstereyim. Çok güzel inekler de geldi. Çok tatlılar ya Allah'ım. Bak orada da geliyor inek. Ay inanmıyorum. <laughs> Köyün ekmeği bu.
Zeytin falan indirek mi?
Hayır hayır, kesinlikle köyün bütün ürünleri. Melis bunları seviyor.
Aynen. Köyün tereyağı.
Köyün
Antep peyniri, çökelek, yoğurdumuz.
Köy peyniri de.
Ha, köy peyniri. Video. Cemile video video. Gel, geldik teyzemle kokteyl içeceğiz şimdi.
Evet ya, Şejo bizi evde bekliyor, biz de burada kokteyl içeceğiz.
<laughs>
Ayfer yengem de orada bekliyor. Hadi çiz.
Hadi çiz karpuz. Arkadaşlar gidiyoruz. Bavullarımızı indirdik. Antep'e, Antep'le vedalaşıyoruz maalesef. İşte şimdi havalimanına doğru geçeceğiz.
Das wird schön. Hoş geldiniz. İyi senden. Ee, bana paketlik baklava lazım.
Arkadaşlar kaldık burada. Antep'te kaldık. Allah'ım yarabbim ya. Kaldık vallahi. Havalimanındayız ama bu etiketleri bas, baskı yapan şey arızalı mı? Olmuyor. Uçağımıza az kaldı. Yetişecek miyiz bilmiyorum. Haber veririm size. Arkadaşlar uçaktan indik. Antalya'dayız. Şimdi arabayı bekliyoruz. Alınacağız. Ondan sonra tatilimize devam edeceğiz. Görüşürüz.